Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Metin Hoca'dasın. Şu an konumuz Mustafa Kemal'in askerlik hayatı. Bir kahraman doğuyor ünitesinden en çok soru çıkan konu burasıdır. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle ödevini yap gel, kitabını kap gel. Ödevini yaptın mı? Yaptığını biliyorum. Hocam ödev ne ilgisi var? Ne diyorsunuz ya? Birazdan ekranda göreceğin kitabı satın almak için link bırakıyorum aşağıya. Bayi listesini bırakıyorum. Oradan kitabı satın alabilirsin. Burada QR kodları okuttuğun zaman videoya geleceksin hemen benim anlatımda. QR kodu okutsun Metin Hocam. Metin Hoca'dan herkese merhabalar. Hemen beni göreceksin karşında. Umarım çalışmalar çok çok iyi gidiyordur. Yılmak yok, bıkmak yok. Bu soru çözeceğiz. Yanlış yaptığım zaman tekrarlarımızı yapacağız ve bu işi başarıya ulaştıracağız babacığım. Hazırsan hemen benimle gel. Şimdi Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ilk olarak Şam 5. Ordu'da başlıyor. Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oluyor ve ilk görev yeri Şam 5. Ordu. Nerede bulunuyor? Bugünkü Suriye topraklarında bu ordu bulunuyor. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri yüzbaşı rütbesiyle bu orduya atanıyor. Bu görevi sırasında arkadaşlarıyla birlikte Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Şimdi Mustafa Kemal'in bir cemiyet kurmasına öncülük etmesi onun lider olduğunu gösterir. Kurduğu cemiyete Vatan ve Hürriyet ismini vermesi vatansever olduğunu gösterir. Sonuçta bir cemiyeti bir araya getiriyorsun, topluyorsun, ediyorsun. Burada örgütleyici, teşkilatçı ve planlama yapan planlayıcı yönünün ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi Mustafa Kemal hep batıda görev yapmış ya da okumuş. Selanik, Manastır, İstanbul. Geliyor Şam'a, gerici. Yani Mustafa Kemal burada bulunduğu sırada Şam'ın geri kaldığını, halkın kötü yönetildiğini ve ordunun güçsüz olduğunu yakından görüyor. Şam 5. Ordu olayı bu. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti önemlidir. Şam 5. Ordu ilk görev yeri kurdu burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Rap müziğimizi de dinleyebilirsiniz. Bir kahraman doğuyor. Hiperzeka YouTube kanalında var babacım. Şimdi bak. Mustafa Kemal tabi burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması, cemiyetten bahsediyoruz. Siyasi bir çalışmadır. Askerliğin yanı sıra siyasi konularla da ilgilendiğini söyleyebiliriz. 31 Mart vakası ya da diğer bir adıyla 31 Mart ayaklanması. Nedir hocam 31 Mart ayaklanması? Meşrutiyet ilan edilmiş. Doğru mu? Doğru. Meşrutiyete karşı olup monarşiyi geri getirmeye çalışanlar tarafından Osmanlı'da rejime karşı çıkan bir ayaklanmadır. Şimdi meşrutiyet yönetimine karşı çıkmıştır. Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk ayaklanma 31 Mart ayaklanmasıdır. Şimdi burada tabii amaç yeni olan meşrutiyeti yıkıp yerine eski olan monarşiyi geri getirmeye çalıştığı için bir irtica girişimidir. Hocam nedir irtica? İrtica demek gericilik demek babacığım. Yani yeniyi yıkıp eskiyi geri getirmeye çalışıyor. İsyancıların temel amacı meşrutiyet yönetimini yıkmak olduğu için bir irtica girişimi olduğunu söyledik. Meşrutiyet yanlıları ayaklanmanın bastırılması için Selanik'teki askeri kuvvetlerden yardım istiyor.
Çarşı karışmış hacı. Tokatlar, tekmeler, isyanlar, meşrutiyeti yıkmaya çalışmalar. Selanik'e telgraf çekiyorlar. Baba yetişin, öldürecekler bizi, bu meşrutiyet falan ortadan kaldıracaklar. Selanik'te komutanlığını Mahmut Şevket Paşa'nın yaptığı, Kurmay Başkanlığı'nı da Mustafa Kemal'in yaptığı Hareket Ordusu adıyla bir birlik hazırlanıyor. Mustafa Kemal Hareket Ordusu'nda Kurmay Başkanı görevinde İstanbul'a geliyor. Hareket Ordusu ayaklanmayı bastırıyor. Meclis kararıyla 2. Abdülhamit görevinden alınıyor ve yerine 5. Mehmet Reşat tahta çıkıyor. Şimdi Mustafa Kemal daha demokratik olan meşrutiyeti ve yeni olan meşrutiyeti korumak için bu isyanı bastırmış mı? Evet. Bak dikkat et buraya. Mustafa Kemal'in rejime karşı başlayan gerici bir ayaklanmayı bastırması onun demokrasi ve yenilik yanlısı olduğunu gösterir. Soru buradan gelir babacığım yorum olarak. Diğer taraftan demokratik olmayan bir olay olduğunu söyleyebiliriz 30 Mart ayaklanması ile ilgili. Burada Mustafa Kemal isyanı bastırıyor ve diyor ki biz görevimizi yerine getirdik. Geriye kalan işlemler sivil yöneticilere aittir deyip defteri kapatıyor babacığım. Burayla ilgili bak karşınıza soru bu şekilde gelecek. Hareket ordusu isyan çıktı. Mustafa Kemal bastırdı. Demokrasi yanlısı, yenilik yanlısı, meşrutiyeti henüz kabullenmeyen bir çevrenin olduğunu, gerici ayaklanmaların olduğunu ifade edebiliriz babacığım. Picardy manevraları. Bak bu bazen kitaplarda yazmaz. Şimdi Fransa'da düzenlenen askeri bir tatbikat. Mustafa Kemal Osmanlı ordusunu temsilen katılıyor. Mustafa Kemal burada diyor ki hava kuvvetleri önümüzdeki yüzyıllar boyunca orduların belirleyici unsuru olacak. Zaferlerin belirleyici unsuru olacak. Bu Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu gösterir. Çünkü şu an günümüzde hava kuvvetleri gerçekten savaşlarda belirleyici. Yani SİHA'ları, İHA'ları düşünün. Tabi burada üstün yeteneklerini, gözlemlerini ortaya koyduğu için manevraları izleyen yabancı subayların takdirini topluyor. Hatta rütbesi yetersiz olmasına rağmen yemeğe davet ediliyor diyebiliriz. Gel bakalım. Şimdi birinci soruya bakalım. Mustafa Kemal'in ilk görevi olan Şam'da Vatan ve Hürriyet adında bir cemiyet kurması aşağıdakilerin hangisinin göstergesi olamaz demiş. Yuvarlak içine al abi. İki tane ünlem koy. Metne bağlı kal. Bak bunlar taktiktir babacığım. Bak dikkat et. 1905'te Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun olan Mustafa Kemal kurmaylık stajı için Şam'daki 5. Ordu Emri'ne atanıyor. Şam'dayken Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. 1907 yılına kadar Şam'da kalan Mustafa Kemal buradan merkezi Manastır'da bulunan 3. Ordu Karargahı'nı Selanik Şubesi'ne atanıyor. Bak cemiyet kurmuş. Teşkilatçı mıdır? Evet. Ülke sorunlarına çözüm bulmaya çalışmış mıdır? Evet. Vatansever midir? Abi cemiyetin adı Vatan ve Hürriyet. Yani mevcut yönetime karşı, yani bir cemiyet kurmasıyla vatan yani yönetime karşı olduğu ortaya çıkar mı? Çıkmaz. Bak buraya bağlı kaldı. Kafa yani mantık yürüteceksiniz.
Evet, şurada yine Picardy manevra ile ilgili bir soru sormuş. Picardy manevraları 12-18 Eylül 1910'da Fransa'nın Picardy bölgesinde yapılan bir tatbikattır. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ve Fransız ordularına başkomutanlık yapan Mareşal Foch diyelim, Foch değil. <laughs> Foch komutasında yapılmıştır. Osmanlı İmparatorluğu bu manevralara binbaşı Selahattin Bey ve kolağası Mustafa Kemal'i gözlemci olarak göndermişti. Mustafa Kemal'in gelecekte hava kuvvetlerinin savaşlarda büyük öneme sahip olacağını ifade eden sözleri ve yorumları Fransız Mareşal Ferdinand Foch'un dikkatini çekmiş ve rütbesi albaydan küçük olduğu halde protokole aykırı olarak kendisini düzenlediği bir yemeğe davet etmiştir. Bak, Mustafa Kemal demiş ki ilerleyen yıllarda hava kuvvetleri çok büyük öneme sahip olacak. Ya şu an evet gerçekleşmiş mi söylediği söyle. Bak bir şey tahmin ediyor ve o gerçekleşiyor. Biz ona ne diyoruz abicim? İleri görüşlülük diyoruz. Onun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Soru 2 ve 4 ödevinizdir babacım. Burada 30 Mart ayaklanması ile ilgili bir soru var. Burada Picardy manevra ile ilgili bir soru var. Ellerinizden öper. Evet, Mustafa Kemal'in askerlik hayatına devam ediyoruz. Trablusgarp Savaşı. Bak buradan LGS 2022'de soru sordular. 2023'te gelmedi. 2024'te gelebilir. Şimdi Trablusgarp Savaşı, Trablusgarp bugünkü Libya. Libya bölgesi. Kuzey Afrika'daki Libya bölgesi. Bir soru üzerinden size göstereceğim bunu. Şimdi niye bu savaş çıktı? Kimle kim arasında? Abi maç İtalya ve Osmanlı arasında. Peki İtalya Osmanlı'ya niye saldırıyor? Trablusgarp bölgesi İtalya'ya yakın. Yani coğrafi bir özellik var. Osmanlı Devleti bölgeyi savunacak güçte bir durumda değil. Yani ne ordu var, ne donanma var. Bir de Osmanlı'ya ne diyorlar? Hasta adam diyorlar. Hasta adam. Kendisini savunabilecek güçte değil. İtalya siyasi birliğini geç tamamladıktan sonra sömürge arayışına giriyor. Diğer taraftan Trablusgarp bölgesi zengin ham madde yataklarına sahip. Hepsini topladığımız zaman saldırabilecek uygun pozisyonlar var. Ben sadece şu dördüncü madde zengin ham madde kaynaklarına sahip. İtalya orada ham madde alacak. O zaman İtalya yayılmacı mıdır? Evet. İtalya sömürgeci düşüncelere hareket etmiş midir? Evet. Bak iki yorum önemli bizim için. Peki savaş nasıl başladı? 1911 yılında Trablusgarp bölgesini İtalya işgal ediyor. Osmanlı Devleti bölgeye donanma gönderebilecek güçte değil. Çünkü donanma çürüyor. Öyle bir gücümüz yok. Diğer taraftan Trablusgarp, bakalım şurada soruda harita sorusu var mıydı? Ha burada bak. Şimdi biz burada şey gönderemiyoruz. Karadan asker gönderemiyoruz. Çünkü Mısır işgal edilmiş ve İngiliz sömürgesi halinde. Donanma da gönderemiyorsun babacığım. Ne olacak peki? Gel bakalım ne olacak. Hep beraber bakalım ne olacağına. Şimdi baba, Burada asker gönderemiyoruz. Mustafa Kemal ve bazı gönüllü subaylar bölgeye gönüllü olarak gidiyor. Mustafa Kemal giderken gazeteci Şerif Bey takma adını kullanıyor ve gönüllü olarak gizlice Trablusgarp'a gidiyor. Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak gitmesi onun ne olduğunu gösterir? Vatansever bir kişilik yapısına sahip olduğunu gösterir. Vatanı için canını veriyor da gönüllü olarak savaşa gidiyor. Kimse kendisini göndermiyor. Genelkurmay'dan izin alıyor ve gönüllü olarak bu savaşa katılıyor. Tabi diğer Enver Paşa, Ali Fethi Okyar bunlar da Mustafa Kemal'le birlikte bölgeye gidiyor. Mustafa Kemal hemen oraya gittiği zaman dağınık halde bulunan yerel Arap halkı bir araya getiriyor ve Derne ve Tobruk'ta başarılar kazanıyor. Mustafa Kemal'in dağınık halde bulunan yerel halkı İtalyanlara karşı örgütlemesi onun teşkilatçı olduğunu gösterir. Yani şuradaki hoca notuyla önemli kısmı adınız soyadınız gibi bilin babacığım. Tamam. Şimdi bak burada coğrafi yakınlık etkili olmuş, savaş başlamış. Mustafa Kemal de gitmiş oraya Gazete Şerif Bey takma adıyla geçmiş, gönüllü olarak gitmiş ve orada Derne ve Tobruk'ta yerel halkı bir araya getirip zafer kazanmış. Şimdi Enver Paşa da Bingazi bölgesinde başarılar kazanıyor. Tabii savaş bizim adımız yani Osmanlı adına iyi giderken hem Balkan Savaşları patlak veriyor babacığım. Hem de İtalya 12 adayı işgal edip Boğazlara yönelme ihtimali var. Biz de mecburen Uşi Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalıyoruz. Trablusgarp Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçasıdır. Uşi Antlaşması'nı imzalıyoruz ve Trablusgarp Savaşı Uşi Antlaşması'yla sona eriyor. Trablusgarp bölgesini kaybediyoruz. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablusgarp'ı hangi antlaşmayla kaybetmiştir? Uşi Antlaşması'yla kaybetmiştir babacığım. Burada bir maddede diyor ki Trablusgarp halkı dini açıdan halifeye bağlı kalacağı kararı alınmış. Peki amacımız ne? Bölge halkıyla olan kültürel bağlarımızı devam ettirmek istiyoruz. Tabii 12 adayı da geçici olarak İtalya'ya bırakıyoruz. Neden? Balkan Savaşları başlamış. Biz Balkanlarda savaşırken adaları kaybedebiliriz. Kendi topraklarımızı koruyabilecek güçte değiliz. Balkan Savaşları başladığı için Uşi'yi imzaladıysak eğer o zaman iki farklı cephede savaşabilecek güçte de değiliz. Bunlar hepsi yorumdur babacığım. Dikkat edin. Tabii bunlar bizim için önemli. Mustafa Kemal'in vatansever kişilik özelliği ve teşkilatçı kişilik özelliğini adınız, soyadınız gibi bilin. Şu önemli kısmından ve hoca notu kısmından soru gelebilir babacığım. Bak dikkat edin diyorum size. Lütfen, lütfen, lütfen. Şurayı bir kapatalım ya. Evet. Şimdi bak burada çok güzel bir soru var. Birinci soruyu hemen çözelim. Sonra size harita sorusunu çözeceğim. Demiş ki verilen bu bilgilerden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Siyasi birliğini geç tamamladığı için sömürge yarışında geride kalan İtalya, gelişen sanayisine ham madde ve pazara bulabilmek için Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'a saldırdı. Bunu yaparken de Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp halkını medeniyet nimetlerinden mahrum bıraktığını, İtalyan hükümetinin de buna daha fazla sessiz kalmayacağını gerekçe göstermiştir.
Diyor. Bak şimdi burada yayılmacı bir politika var. Oradaki yeraltı kaynaklarına el koyacak ve buna kılıf uyduruyor. Sen medeni olarak burayı geri bırakıyorsun. Onun için İtalya yayılmacı politikasına kılıf uydurmaya çalışmıştır diyebiliriz. Diğer taraftan burada gelişen sanayisine ham madde bulmak istediği için Trablusgarp zengin yeraltı kaynaklarına sahiptir diyebiliriz. Osmanlı Devleti topraklarını koruyamayacak durumdadır yine diyebiliriz. Kuzey Afrika toprakları savunmasız bırakılmıştır de diyebiliriz. Ama bizden en kapsamlı yargıyı istiyor. Bak, bir daha bakalım bak. Sömürge yarışına girmiş. Gelişen sanayisine ham madde bulmaya çalışmış. Ve Osmanlı Devleti Kuzey Afrika son toprağı olan Trablusgarp'a saldırmış. Bunu yaparken de Osmanlı Devleti Trablusgarp halkıyla medeniyet nimetlerinden mahrum. Bak şimdi sorumuzun cevabı burada. Bak. Bunu yaparken de Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp halkını medeniyet nimetlerinden mahrum bıraktığını, İtalyan hükümetinin buna daha fazla sessiz kalamayacağını gerekçe göstermiştir. Bak sorunun cevabı burada. Nereye gidersin hemen buraya? C seçeneğine gidersin. Abi kılıf bulmuşlar. Zengin yeraltı kaynakları var mı? Var. Topraklarını korumayacak durumda mı? Evet. Kuzey Afrika toprakları savunması bırakılmış mı? Evet ama burada vurgulanan temel düşünce İtalya'nın bu savaşa kılıf bulması, kılıf uydurması. Harita sorularında taktiğe gel. Haritaya bağlı kal. Haritayla birlikte eğer açıklama varsa açıklamayı da göz önünde bulundur. Bu haritada Trablusgarp Savaşı sırasında Osmanlı Devleti ve İtalya'nın durumu gösterilmiştir. Sadece haritadan hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş bize. Bak şimdi. İtalya Osmanlı Devleti'ni denizden baskı altına almaya çalışmıştır. Bak gelmiş Osmanlı toprağına saldırmış. Buradan Boğazlara gitmiş. Yani baskı altına aldığını söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti Trablusgarp'a karadan yardım gönderecek durumda değildir. Bak Mısır kimin sömürgesi? İngiliz sömürgesi. Dolayısıyla karadan buraya asker gönderebilir misin? Hayır. Bak sadece haritaya bakıyorum. İngiltere yayılmacı bir politika izlemiştir. C seçeneği zor bir seçenektir. Yorum katman lazım. Bak sadece şuradan çıkartabilirsin. Mısır İngiliz sömürgesi. Sömürgecilik, yayılmacılık, emperyalizm bu üç kavram birbiriyle kardeştir. Sömürgecisi yayılmak derken şu değil ya. Bundan bahsetmiyorum ya yayılmak. Hani gidip başka bir ülkede işte el koydun, yeraltı kaynaklarını götürdün, o yayılmacılıktan bahsediyorum. İtalya ekonomik olarak Osmanlı Devleti'nden üstün durumdadır. Şimdi İtalya'nın ne kadar parası olduğu, ne kadar malı mülkü olduğu var mı burada? Yok. Osmanlı'nın var mı? Yok. O zaman D seçeneğine ulaşamıyoruz ve sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet, Balkan Savaşları. Babacığım burayla ilgili de soru gelebilir. Özellikle Balkan Savaşları'nda hani Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetinin sarsılması vesaire şu bu. Şimdi bir birinci Balkan Savaşı var, bir de ikinci Balkan Savaşı var. Trablusgarp Savaşı'nda artık Osmanlı'yı böyle hani orada haşır neşir ya.
Ya böyle hani birbirlerine girmişler Balkan devletleri. Lan diyor ki oğlum fırsat bu fırsat. Biz şimdi bu karışıklıktan faydalanırız. Osmanlı'nın Balkanlardaki topraklarına bir temiz çökeriz. Topraklarımızı genişletiriz. Oh rahat mis tın takılırız. Kafa bu. Şimdi burada Osmanlı Devleti'nden toprak almak istiyorlar ve 1. Balkan Savaşı'na başlamasına neden oluyor. 1. Balkan Savaşı'nda Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ birleşiyor. Rakip Osmanlı. Abi Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı'nda yeniliyor. Ve Osmanlı Devleti savaş sonucunda imzalanan Londra Antlaşması ile Edirne dahil birçok toprağını kaybediyor ve Midye Enez hattına kadar çekiliyoruz abicim. Tabii Mustafa Kemal'in 1. Balkan Savaşı'nda görev yaptığını söyleyemeyiz. Özellikle 1. Balkan Savaşı'nın kaybedilmesinde ordunun siyasete karışması çok etkili oluyor. Yani ordu sadece kendi işini yapmalı babacığım. Bu tarihten bu yana ordunun yani kendi siyasete bulaşıp da sağlam bir iş çıkardı ya da doğru dürüst ülkeyi bir noktaya götürdüğü görülmemiştir. Asker askerini yapacak, siyasiler de siyasetini yapacak. Bu iş böyle olması lazım. Şimdi 2. Balkan Savaşı'na gelelim. Balkan devletlerinden Bulgaristan çok toprak alıyor abi. Kıskanıyorlar. Lan biz savaştık, daha çok toprağı Bulgaristan aldı. Bu nasıl iş lan? Olmaz böyle babacım diyorlar bu sefer abi. İkinci Balkan Savaşı bu yüzden başlıyor. Balkan devletleri kendi yani aldıkları toprakları kendi aralarında paylaşmakta sıkıntı yaşıyor. Kıskançlık var. Oh oh çatla. Bütün toprakları ben aldım ya. Aa. Olay bu. Tabi Yunanistan bu sefer. Sırbistan, Karadağ bu sefer Cingenler de işin içine giriyor. Romenler, Romanya. Romanya da işin içine. Abi ben niye toprak almıyorum be ya? Madem savaş var ben de toprak alacağım. Diye Romanlar da işin içine giriyor abi. Ondan sonra Cingen Savaşı bildiğin. Daha fazla toprak kazanan Bulgaristan'a savaş açıyorlar. Şimdi 2. Balkan Savaşı'nın ortaya çıkardığı karışıklıktan Osmanlı Devleti faydalanmak istiyor. Balkan devletleri kendi arasında savaşa girmişken biz de baba savaşa girelim. Giriyoruz. Bulgaristan'dan Kırklareli ve Edirne'yi geri alıyoruz. Yani 2. Balkan Savaşı sonrasında Bulgaristan ile İstanbul, Yunanistan ile de Atina Antlaşması imzalanıyor. Buralar çok detay, çok da gerek yok zaten. Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı Devleti Gökçeada ve Bozcaada hariç Ege adalarını, Makedonya'yı ve Batı Trakya'yı kaybediyor. Arnavutluk da bağımsızlığını ilan ediyor ve Osmanlı Devleti'nden ayrılıyor. Olaya gel. Şimdi bir kere Arnavutluk Osmanlı Devleti'nden ayrılıp bağımsızlığını kazanan son Balkan ülkesidir. Arnavutluk'un bağımsızlığını kazanmasıyla Osmanlıcılık fikir akımı nanay. O da finish abi, önem kaybediyor. Mustafa Kemal 2. Balkan Savaşı'nda Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanı olarak görev yapıyor. Edirne'nin geri almasında bazı makalelerde ben okudum, etkili. Bazı makalelerde diyorlar ki Gelibolu Yarımadası'nda sadece gözlem yapıyor. Hani bir savaş yok orada. Farklı görüşler var ama Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanı olarak görev yaptığını ifade edebiliriz. Bak şimdi haritalara bakalım. Daha savaş başlamamış. Bak Osmanlı topraklarını görüyor musun? Bak 1. Balkan Savaşı sonrasında baba Dünya kadar toprak kaybetmişiz ve şurada hemen bir Arnavutluk türemiş. Lalalam, ben geldim. Artık Arnavutluk bağımsız oldum. Bayrağım var, dilim var, marşım var. Onlar da bağımsız oluyor. Bak biz Edirne'yi de kaybetmişiz. İkinci Balkan Savaşı meydana geliyor babacığım. Biz hemen bak şu sınıra kadar çekilmişken şurada Edirne, Kırklareli falan geri alıyoruz ve Midye, Enez hattından biraz da batıya doğru gidiyoruz babacığım. Olay bu. Sıkıntı var mı? Birinci Balkan Savaşı, Osmanlı'dan toprak almaya çalışıyorlar. Çok toprak kaybediyoruz. Bulgaristan çok toprak alıyor. Bulgaristan'dan toprak almak için İkinci Balkan Savaşı çıkıyor. Bak burada zaten toprakları ne kadar kaybettiğimiz zaten burada harita üstünde görünüyor babacığım. Bak şu haritaya bakarsan Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki varlığı sona ermiştir. Yok abi bak Avrupa yakasına geçtim. Balkanlarda toprağın var mı? Var. Balkanlardaki hakimiyeti sona ermiştir. Hakimiyeti sarsılmıştır yorumları doğru mu? Baba onlar doğru. Şimdi bilgi akışı dikkate alındığında boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde bazı devlet adamları ve aydınlar devleti dağılmaktan kurtarmak ve eski görkemli günlerine geri döndürmek amacıyla çeşitli fikirler ortaya attılar. Bu fikirlerden nokta nokta Balkan milletleri arasında etkili olan bağımsızlık hareketlerinin etkisini azaltmak için dil, din ve etnik farklılıklar gözetmeksizin herkesi eşit tutmak eşittir neydi babacığım? Osmanlıcılık fikir akımı. Bu tabi burada Arnavutluğun bağımsız olmasıyla ilgili bir durum. Osmanlı'yı sona erdirdiği için bu soruyu buraya koydum baba. Şimdi soru 2'ye girelim. Buna göre 2. Balkan Savaşı'nın Osmanlı Devleti açısından sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. 1. Balkan Savaşı Avrupalı devletlerin araya girmesi sonucu yapılan Londra Antlaşması ile sona erdi. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti Midye Enez hattının batısında kalan bütün topraklarını kaybetti. Osmanlı Devleti karşısında büyük, büyük başarı kazanan Balkan devletlerinin toprak paylaşımı konusunda birbiriyle anlaşamamaları nedeniyle 2. Balkan Savaşı başladı. Bulgaristan'a karşı diğer Balkan devletleri tarafından kurulan ittifaktan faydalanan Osmanlı Devleti saldırıya geçerek Edirne ve Kırklareli'yi düşman işgalinden kurtardı. Balkan devletleri diplomatik ilişkileri geliştirmiş miyiz? Görüştük, konuştuk, işte şey yaptık, antlaşma imzaladık. Yok abi öyle bir şey. Şimdi şurada Bulgaristan'a sınır komşusu olması önemli bir sonuç değil. Balkan devletleri arasında ittifak güçlendirilmesi, zaten öyle bir ittifak güçlenmiyor. Herkes birbirine girmiş. En önemli sonuç şu. Daha önce Edirne Kırklareli'yi kaybediyoruz. İkinci Balkan Savaşı'nda geri alıyoruz. Yani kaybettiğimiz yerlerin bir kısmını geri almamız İkinci Balkan Savaşı'nın bizim açımızdan en önemli sonucudur. Soru 1 ve 4 ödevindir babacığım. Ödevini yapıyorsun, sonra videoya devam ediyorsun. Öyle hemen tamam sonra yaparım. Böyle bir şey yok. Eğer soru 1 ve 4'ü çözmezsen konu oturmaz. Gel bakalım Mustafa Kemal'in askerlik hayatını bitirelim artık. Sofya Ateşe militerlik görevi. Ateşe militer nedir?
Babacım ateşe militer askeride bulunan büyük elçilik makamına verilen isimdir. Askeri elçi anlamına gelir. Silahı var, kılıcı var ama daha çok kalemle uğraşıyor ve görüşüyor. Bak şimdi Mustafa Kemal Balkan Savaşları'ndan sonra Sofya Ateşe Militerlik görevine atanıyor. Tabi burada bu görevi sırasında hani Bulgaristan, Sofya Bulgaristan'da Bulgaristan'da yaşayan azınlık konumdaki Türklerin siyasal ve kültürel faaliyetleriyle yakından ilgileniyor. Türk mebuslarla yani Türk milletvekilleriyle görüşme imkanı buluyor. Diğer taraftan Mustafa Kemal opera gibi etkinliklere katılarak Sofya şehrinin modern yaşam tarzından derinden etkileniyor. Operaya katıldı, kültürel açıdan zenginleşti. Türk milletvekilleriyle görüştü, siyasi bir çalışmadır. Bulgar parlamentosunun yapmış olduğu çalışmaları yakından takip etme fırsatı buluyor. Burada parlamentonun çalışmalarını yakından takip etmesi hangi kavramı yakından tanımasını sağlar? Demokrasi babacığım. Parlamento, meclis eşittir demokrasidir. Düzenlenen kostümlü bir baloya Yeniçeri kıyafetiyle katılıyor. Bak fotoğraf burada. Mustafa Kemal'in Yeniçeri kıyafetiyle baloya katılması onun milliyetçi olduğunu gösterir. Bizim için önemli. Tabi balolarda Bulgar ve yabancı üst düzey devlet adamlarıyla tanışma ve konuşma fırsatı buldu. Konuştukları rapor halinde İstanbul'a sundu. Bak şu son madde en çok soru çıkan yerdir. Hatta şu görevi, bak şu görevi şu maddeye bağlayayım. Şu maddeyi de abi şuraya bağlayayım. Aç kulaklarını Metin Hoca'yı iyi dinle. Sofya askeri ateşe militerlik ya da Sofya ateşe militerlik görevi Mustafa Kemal'e hangi alanda tecrübe kazandırmıştır? Cevabımız diplomasi. Diplomasi demek görüşmek, konuşmak, antlaşma yapmak, devlet yetkililerinin bir araya gelmesi. Silah yok, kavga yok, dövüş yok, sadece konuşma var. Sadece görüşme var, sadece antlaşma var. Bak diplomasi becerisi kazandırmıştır ha. Bak bir daha söylüyorum, diplomasi becerisi. Bak bu çıkar ha. Bak bu çıkar, uzun zamandır sormuyorlar. Diplomasi becerisi kazandırmıştır, tecrübesi kazandırmıştır diyebiliriz. Evet. Şimdi burada zaten soru, bak soru da var. Mustafa Kemal'in Avrupalı devletlerin temsilcileriyle yaptığı görüşmelerin ona hangi alanda deneyim kazandırdığı söylenebilir. Buradaki paragraf size konuyu tekrar ettirme amacına yöneliktir. Kazanan soruları genelde böyledir. Görüşme, konuşma eşittir neydi babacığım? Diplomasi. Diplomatik de diyebilir ama genelde diplomasi der. Şuradan güzel bir yorum sorusu çözelim. Evet. İkinci sorumuz, Sofya'daki çalışmalarına bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Güzel bir yorum sorusu. Şimdi benimle gel. Mustafa Kemal Sofya'da askeri ataşe olarak bulunduğu sırada Bulgaristan'da yaşayan Türklerin sorunlarıyla yakından ilgilendi. Burada bu dönem içerisinde yapmış olduğu tespitler ileride Türklerin azınlık haklarının belirlenmesinde ve kültürel yapılarının korunmasına etkili olacaktı. Mustafa Kemal zaman zaman Bulgar Meclisi'nin toplantılarına katılarak parlamenter sistemin işleyişiyle ilgili gözlemlerde bulundu. Şimdi parlamento, meclis eşittir neydi? Demokrasi. O zaman demokratikleşme çalışmaları hakkında bilgi sahibi olur mu? Olur.
Sofya'da gerçekleştirilen sanatsal etkinlikleri yakından takip etti. Sanat eşittir sosyal ve kültürel diyoruz. O zaman sosyal ve kültürel yönden kendisini geliştirmiş. Bulgar parlamentosu görüş dikkat çekici, Sofya'da ilk kez operayla tanıştı. Burada azınlıkların sorunlarıyla ilgilenmesi milliyetçi bir yaklaşım ve toplumsal dayanışmaya önem verdiğini gösterir. Ama burada ekonomiyle ilgili para, pul, altın, maden, yeraltı kaynağı, destek herhangi bir şey var mı? Yok. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Babacım soru 3 ve 4 ödevindir. Askerlik hayatı bu kadar. Bak 24-25 dakikada biz bu konuyu bitirdik. Sen ne yapacaksın? Buradaki geriye kalan yapmadığın bir ödev varsa yapacaksın, öyle geleceksin babacım. Anlaştık mı? Çok iyi. Şimdi baba bu konudan sonra bir sayfa sadece konumuz kalıyor da Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri çok soru çıkan bir yerdir. Ben ayrı bir konu halinde verdim orayı. Senin için çok çok değerli bir konu. Onun için bir sonraki videoda tekrardan görüşeceğiz. Sonra bir yeni nesil test çözeceğim size. Sonra diyeceğim ki goodbye. Vedalaşacağız. İkinci ünitede görüşeceğiz. Şimdilik bu ekranda gördüğün kitabı almak için açıklama kısmında bayi listemiz, kitap satış listeleri, linkleri var. Oradan göz atabilirsin. Seni çok çok sevdiğimi unutma. Çalışmaya devam ha. Bıkmak, yılmak yok. Tam gaz, full time devam. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak.